Merhaba geleceğin bilim insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yepyeni bir deneyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi animasyon videosunda testere balığından bahsetmiştik. Ne kadar ilginç bir balıktı, öyle değil mi? Benim de öyle bir burnum olsa ben de ilginç olurdum. Evet. Şuraya bakın. Şöyle bir şey. Hatta birçok toplumda da özel bir yerlerinin olduğunu gördük. Hayvanın testere burnu var ama testerenin dişleri keskin değil. Biz de dedik ki arkadaş o zaman biz de yapalım. Madem öyle biz de yapalım. Keskin olmayan bir şeyden. Mesela ne olabilir dedik? Kağıt dedik. Kağıt. Kağıttan testere yapacağım bugün. Evet ama önce malzemeler. Kalıp taşlama makinesi, çeşitli kalınlıkta kağıtlar, makas, pergel, karton, ince tahta, köpük bardak vesaire, yapıştırıcı. Şimdi gelin size bir kağıt nasıl kesilir onu göstereyim. Nerede benim makasım? Bakınız kağıt, bakınız makas. Gördünüz mü? Nasıl kolay kesti. Peki biz ne yapacağız dedik? Kağıttan dedik testere yapacağız. Ama ondan önce şöyle bir şey yaptık. Kağıttan bir makas yaptım. Bakalım kağıttan makasla bu kağıdı kesebilecek miyim? Gel bakayım buraya. Ana yarısı kopmuş ya bunun. Makas değil mak olmuş bu. Evet. Nasıl bir şey bunu? Kim yaptı bunu ya? Evet, makas kesmediği gibi kırıldı da yani. Bununla kesemezdik arkadaşlar. Bununla olmaz. Bu iş bu kadar basit değil. Ama iddia ediyorum. Bakın buradan sesleniyorum. Makas olmasa da testere yaparım kağıttan. Bunun için şöyle bir şey yapacağım. Bir pergel kullanacağım. Bu pergel, daha doğrusu bu pergel değil, bu gönye bu ya. Gönye mi? Evet, malzemeleri sayarken bunun adına pergel dedim ama biz buna başka bir isim bulalım. Bunun adı ne olsun? Yuvarlak kağıt kesici. YKK. Şimdi YKK vasıtasıyla şöyle göstereyim yukarıdaki kameraya da. Bunu böyle bir yere sabitliyorum. Bir yuvarlak çıkartacağım. Şöyle dursun. Bunun altında şurada bir tane jilet var. Jilet var şurada. O jilet sayesinde keseceğim. Geliyor. Evet, güzelce kağıdımızı ortaya çıkarttık. Şimdi ne yapacağız? Bunu bir kalıp taşlama makinesinin arasına sıkıştıracağım. Ve bunu sanki bir metal diskmişçesine kullanacağım arkadaşlar. Bu deneyi evde denemeyin. Ben sizin yerinize yapıyorum burada. Çünkü öyle kağıt kesme makinesi falan tehlikeli olabilir. Evet. Bakın benim 3 parmağım kesildi. 2 parmağımı kestim. Aha, bunu da kestim. Kağıdımı ortasından işaretlediğim yerden deldim. Şöyle iki tane küçük diskim var. Bunlar plastik. Kağıdı iki tarafından tutacak ve kağıdı yine tutturabilmek için vida kullanıyorum. Şimdi bu makine, görmüş olduğunuz makine ne makinesiydi? Ne makinesi bu? Hadi bakalım. Hadi bunu bilin. Bu ne makinesi bu? Aferin, bildin. Güzel. Kalıp taşlama makinesi. Şimdi bu makinenin ucunda şöyle bir çıp çıp var. Buna ben çıp çıp diyorum. Ona takmak için öncelikle şu parçaları birleştireceğim. Bir tarafına bu şekilde, diğer tarafını da bu şekilde tutturuyorum. Sonra şöyle üzerinden doğru geçiriyorum. Arkadan çıkıyor. Bunu da makinenin üzerine vidalayacağım. Şöyle bir dursun şu. Bunu da buraya yerleştirdim. Sonra da bunun üzerine ekledim. Şimdi şöyle iki tur döndüreyim vidayı. Sonra da İşte size potansiyel bir kesme aracı. Bakalım gerçekten iddia ettiğim gibi bundan böyle bir testere olacak mı? Bir şeyleri kesip parçalayabilecek miyiz? Evet. Şimdi bunu fişe takacağım. Tabii ki her şeyden önemlisi güvenlik. O yüzden gözlüklerimi takıyorum. Maazallah bir yerimize bir şey olmasın. Ve çalıştırıyorum. Oo. Fena. Bir şey söyleyeyim mi? Fena. Şimdi bununla ne yapacağım? Bir şeyleri parçalayacağım. Verin abi bana, neyi parçalayayım? Bir malzeme verin abi bana, bir şey verin. Ver abi. Allah! Woo! Kolay değil ha. Öyle kağıt havlu deyip geçmeyin. Bunu parçalaması öyle kolay değil. Kağıt havluyu şöyle göstereyim. İkiye böldük. Yani parça pinçik yaptık. Başka ne deneyebiliriz mesela? Başka bir şey deneyelim mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi kağıttan malzeme her şeyi kesti. Gazete kağıdını kesti. Efendime söyleyeyim peçeteyi kesti. Daha birçok şeyi kesebilirdi belki. Ama çok da fazla zorlamadım. Sanırım tahta mı? Deneyelim ver abi. Arkadaşlarım dedi ki öyle kağıt havlu falan filan bunları kesersin. Hadi bakalım dedi, bir de tahtayı dene dedi. Söz vermiyorum. Söz vermiyorum ama deneyeceğim. Ver abi. Evet. Gördüğünüz gibi bir tahta var elimde şu anda. Şimdi bununla deneyeceğim. Hadi bakalım. Bakın bu da kağıt yani, yanlış anlaşılmasın. Arkadaşlar. Geliyor. Oo. Arkadaşlar buyurun. Kağıt. Bakın şurayı nasıl ayırdı. Şu an kırıldı bu ama şurada da var. Aynı şekilde. Bakın. Görüyor musunuz? Oh be! Gördünüz mü? Kırdım. Evet. Kestim daha doğrusu. Kağıttan testere, tahtayı bile. Evet, biraz uğraştık. Önce bununla başladık. Sonra gazete kağıdı. Arkadaşlar bana dedi ki tahta. Dedim kesmez. Dediler yapma. Keser. Gerçekten de kesti. Ne diyebilirim ki? Bilimin gücü işte arkadaşlar. Bu sadece elimdeki bu makineyle olan bir şey değil. Neden? Çünkü bu malzeme kağıt ya.
Bildiğiniz A4'ten biraz daha kalın. Çünkü bu iş aslında tamamen fizikle alakalı, bilimle alakalı. Neyle alakalı? Merkez kaç kuvvetiyle. Burada bizim bu kağıda uyguladığımız, daha doğrusu makineyle uygulattığımız merkez kaç kuvveti kağıdın dış tarafında bir gücü üretmemizi sağlıyor. Bu güç sayesinde de evet kağıt tabii ki normalde hani kağıt kesiği derler ya, kağıt keskin bir şey bir yerde ama bir tahtayı da bu şekilde kesmek için mutlaka ve mutlaka bir güce ihtiyacımız var. Biz burada merkez kaç kuvveti sayesinde ne yaptık? Gücü tahtaya doğru bir şekilde aktarabildik arkadaşlar. Burada katı cisimlerin biliyorsunuz molekülleri birbirine çok yakındır. Yani mesela tahta, sert katı cisimler, bunların molekülleri çok sıkı vaziyettedir. Ama buradaki kağıdın inceliği işte o moleküllerin arasından böyle ya diye giriyor. O moleküllerin arasındaki bağları koparıyor ve bir şekilde onları parçalamamızı sağlıyor. Aynı şey bu son teknolojilerden biri water jetler var arkadaşlar. Böyle kaynak makinesi gibi, daha doğrusu kaynak makinesi mi? Yani işte o kesme makinesi gibi suyla metali bile kesiyorlar ya. Suyla metal kesiyor adamlar. Şöyle saçımı düzelteyim. Bir de ne var? Mesela buna örnek çim biçme makineleri. Çim biçme makinelerinde böyle jilet bazılarında tabii ki kullanılıyordur ama asıl oradaki mesele iki tane plastik, biliyor musunuz? O iki tane plastik alt tarafta böyle dışa doğrudur genelde, sağa sola. Merkez kaç kuvvetinin etkisiyle o plastik çubuklar döner ve o çalı çırpı bilmem neyi hop koparır. İşte burada da fiziğin ve bilimin gücünü bir kez daha görmüş oluruz. Aynı zamanda bunu bir formül de demeyeyim de, yani mesela bu nasıl oluyor biraz düşündüğümüz zaman bu basınç yüzey alanı ilişkisinden yola çıkabiliriz. Yüzey alanı ne kadar küçükse, kuvvet ne kadar büyükse basınç o kadar yüksek olur. Bizim deneyimizde de böyle oldu arkadaşlar. O zaman sorum geliyor. Deneydeki merkez kaç kuvvetinin oluşturduğu direnç ve basınç göz önünde bulundurularak aşağıdakilerden hangisinin daha keskin olduğu söylenebilir? A. Matkap ucuna takılmış kağıt. B. Matkap ucuna takılmış tahta. Bu haftada bilimin bıçaktan daha keskin olduğunu öğrenmiş olduk. Bakalım haftaya neler öğreneceğiz? Eğer öğrenmeye devam edelim diyorsanız kanalıma abone olun.
Getting closer every day.